Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bralw Stars oynayacağız. Bu yeni bir hesabımız. 285 kupayız. Bu arada arkadaşlar, Brawl Stars'ın devamı gelmesini istiyorsanız 4 like'da devamı gelecek. 55 abone olduk. Hepinize çok teşekkür ederim ve hemen geçelim.
Arkadaşlar, arkadaşım geldi şu an.
Aynen.
Ve başlıyoruz.
Güzel bir oyun olsun dileriz. 4 like'da devam gelecek dediğim gibi. Bu arada arkadaşlar ne diyeceğim? 55 abone olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. 60'a bir gelelim. 60 abone. Bak arkadaşlar, videoyu durdurun 2 saniyeliğine. Like ve abone olun. Bir kadar yani. Haberiniz olsun yani. Bir saniyeliğine durdurun. Like ve abone olun. Like atın, abone olun. Bu kadar. Değil mi?
Evet. Başladık. O Carl'ı seçti.
Bir 60 abone olalım. Yüzü görelim. Alırsın onu. Koş koş. Al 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 al. Öldün mü?
Evet, öldüm.
Hayır, ölmemişsin.
Hayır, o öldü.
Hayır hayır, sen öldün mü dedim ben.
Ben öldüm onu. Sen onu git.
Dik tut. Oynamayı unutmuşsun. Oo, o ne? O ne? Oha, ilk defa öyle bir şey görüyorum. Takım arkadaşın diyor, kaç kaç. Takım arkadaşın ölmüş.
Olsun.
Dik tut biraz daha.
O kim arkadaşlar ya?
Jesse.
Jesse'ymiş.
İlk defa görüyorum. Sen öleceksin. Arkadaşın ölmeyecek bu sefer.
<gasps> Arkadaşlar selamünaleyküm.
Ay, sıyırdı.
Kurtuldum.
Evet, hesaplaşmaya kaldık. Ay, Jackie'nin özel şeyi var. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır.
Arkadaşlar yendim.
Ölme. Evet arkadaşlar, maalesef ikinci oldular. Orayı çekemedim. Çünkü annem geldi. Evet, 7 kupa aldık.
4 rütbe oldu.
Olsun.
4 rütbe oldu.
Kral Barbar bu oldu.
Arkadaşlar ben El Primo'yu önereceğim ona.
Kaç kupa o?
Aa, gitti.
İyi, sen oyuna devam et. Bizim bu arada 5 tane karakterimiz var. Colt, Nita, Shelly, Bull, Poco. Hadi başlayalım.
Son 8 kupa alırsak çift hesaplaşmaya ya da oynayacağız. Tek oynayacağız.
Ne diyorsun kardeş? <laughs> Şu an
Arkadaşlar gelin.
evet baleyi de aldık.
Zaten bence almak çok kolay.
Aynen. Yakına geldim. Öyle alıyorsun zaten. Bir tane sıkıntımız var. Niye çekmiyor ya?
Arkadaşlar internet.
Yukarı kaldır. Yukarı kaldır.
Ay, yanlışlıkla çok kaldırdım yukarı.
Arkadaşlar uçak geçiyor. Onun sesi geliyor. Haberiniz olsun. Özür dileriz. Değil mi?
Evet.
Oo, ikisini birden aldın. Helal olsun başkan. Başkan helal olsun başkan.
Ay, arkadaşlar yanlışlıkla sesini açtık.
Alırsın alırsın. Sıkıntı yapma. Hesaplaşmaya kaldık. Kaç yüklüsün?
Ve M10. Oo, Bull'la kalmışız arkadaşlar. Bull.
Bull vs Barbar Kral Bull. 8000 vurdu.
Arkadaşlar bir kere vurdum ve öldü direkt.
8000 vurdu. 8000.
Bugün bunu 10 rütbe yapabileceğiz belki arkadaşlar.
Evet.
Ve
302 kupa olduk.
görevler geldi. <gasps> Görevler. Arkadaşlar bakacağım. 400 şey almamız gerekiyormuş. O zaman ben
Bu maçı oynadıktan sonra zaten ben oynayacağım. Bir 3 kere. Ondan sonra bitiririz herhalde. Hadi başla, istediğini seç. Bence Poco'yu seç. Poco diyor çünkü.
Shelly ile oynayacağım.
Olur.
Ay. Çift hesaplaşma yapacaktım normalde ama çift hesaplaşmayı yapmadım.
5 şarjı kalmış.
Arkadaşlar 5
Evet, şarjı aldık. Geldik.
Shelly'yi seçtim.
Güzel bir oyun dileriz. Biraz yukarı kaldır, gözükmüyor.
İnternet çekmiyor ya. Evet.
Kim alacak?
Ben.
Sen aldın.
Ne diyorsun Shelly ya? Arkadaşlar duydunuz.
Öldün.
Ben ölmedim.
Biraz yaklaştır. Kimse gözükmüyor. Dediğimi yap, biraz yaklaştır. Bak bak böyle oyna.
Arkadaşlar Colt beni aldı hamlesiyle. Aldı.
Ve üçüncü olarak çıktı ve sıra bende.
Ve başladık. Evet arkadaşlar başladık.
Barley kardeş.
Abim oynuyor.
Selamünaleyküm. Güzel çek bak, ben seni çektim.
Tamam.
Poco'cum ne haber? Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Rosa geldi. Rosa geldi dedi.
tam bir mallık yaptım. Evet gördüğünüz gibi Armut Junior oynadık.
<laughs>
Şimdi Poco. Zaten ben de bir kere daha oynayayım, bundan sonra bitireceğiz videoyu. Ne diyorsun kardeşim?
Aa çok güzelmiş şarkısı Poco'nun.
Bir dakika ben şuraya. Ya da gitmeyeceğim.
Olmuş alabilirdin normalde. Sana da hep dalıyorlar ya. Görüşürüz arkadaşlar. Orada El Primo var. Kendisi El Primo diyor.
Ya gördünüz mü ya? Ben onu öldürdüm, o beni öldürdü ya. Ya oynamayı unuttum ya. Hemen bunu da gireyim arkadaşlar, videoyu bitirelim. Ne diyorsun kardeş? Güzel bir video oldu herhalde. Arkadaşlar dediğim gibi 4 like daha devam gelecek de. Ya beni biraz sal lan. Hayır, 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 saymıyorum, saymıyorum. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Aa, vur, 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 Poco, Poco, vur, Poco. Hayır. Ya hayır, şaka yapma. Şaka yapma. İnternet. Bak şakanın sırası değil. Ya şakanın sırası değil ya.
Barley de geldi ve öldük.
Ya şakanın...
İnternet çekmedi arkadaşlar.
Oha, Barley aldı. Ay, vay be. Arkadaşlar bu sayılmıyor. Çünkü internet çekmiyor. <laughs> Evet hemen girdik.
Kapattım.
Evet.
Let's get this party started.
Bu oyunu oynadıktan sonra bitecek. Hemen Barley abimize gidelim. Kardeş, bir tane buldum, öleceğiz zaten. Gördüğünüz gibi hemen şurada can dolduralım. Rosa kaç yüklü? 2 oldu. Vur vur vur. Kardeş kardeş kardeş.
Adı Rossi.
Ya şaka mı yapıyorsun? 6 canla beni mi yener? Tamam arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. 4 like'da devamı gelecek arkadaşlar. Videoyu bir saniyeliğine durdurun. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone ol ve like at. Böyle diyeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.